Evlilik yardımı başvuru şartları nelerdir? Evlilik yardımı ne kadar? Nereden alınır? Başkan Erdoğan, gençlerin toplumsal ve demokratik katılımını artırmak adına orta öğretim müfredatına gönüllülük çalışmaları koyuyor. Bunu yaygınlaştırıyoruz. Kariyer yapmak isteyen gençlerimizin uluslararası alanda geçerli sertifika ile yazılım sektörüne kazandırılmasını sağlıyoruz. Evlilik yardımı kapsamını genişletiyoruz. Genç istihdamı ulusal strateji belgesi hazırlıyoruz. İstanbul'da da bir B M Gençlik Merkezi kurulması yönünde çalışmalara hız veriyoruz ifadelerini kullandı. Evlenme yardımı almak isteyen kişilerin mutlak surette başvuruda bulunmaları gerekiyor. Evlendiği tarihten itibaren beş yıl içerisinde bu ödeneğe başvurmayanlar haklarını kesin olarak kaybediyorlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İnsan Hakları Eylem Planı kapsamında gençlere evlilik yardımlarının kapsamının genişletileceğini duyurdu. Erdoğan, Beştepe'de düzenlenen İnsan Hakları Eylem Planı tanıtım toplantısında gençlerin sorunlarının çözümüne ilişkin adımlar atılacağını duyurdu. Gençlerin istihdamına yönelik yeni adımlar atılacağını ilan eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, gençlerin evlenme sürecinde faydalanabileceği yardımlarının kapsamının genişletileceğini anlattı. Geleceğin mesleklerine yönelik uluslararası geçerliliği bulunan sertifikalar ve bu eğitimlere önem verileceğini duyuran Erdoğan, B M Gençlik Merkezi kuruluşundaki çalışmalara hız verileceğini açıkladı. Çeyiz parası ne kadar? Evlenecekler için getirilen çeyiz hesabında devlet yardımı dokuz bin T L'ye çıkartıldı. Yönetmelik değişikliğine göre artık devlet katkısı hesapta biriken tutarın yüzde yirmi beşine kadar çıkabilecek. Burada üst sınır dokuz bin T L. Çeyiz hesabı ve devlet katkısına dair yapılan ve resmi gazetede yayımlanan yönetmelik değişikliğine göre devlet katkısı artık düzenli ödeme süresi otuz altı ila kırk yedi ay olanlar için hesaptaki birikimin yüzde onu yine yirmi dokuz olacak. Ödenecek tutar için getirilen üst sınırsa dört bin liradan altı bin beş yüz liraya çıkartıldı. Düzenli ödeme süresi kırk sekiz ay ile elli dokuz ay olanlar içinse devlet katkısı yüzde on beş yerine yirmi iki olarak uygulanacak. Bu grupta üst sınır dört bin beş yüz T L'den yedi bin beş yüz T L'ye çıkarılacak. Düzenli ödeme süresi altmış ay ve üzeri olanlar içinse devlet katkısı hesapta biriken tutarın yüzde yirmi beşi olacak. Bu da düne kadar yüzde yirmi olarak uygulanıyordu. Üst sınırsa beş bin T L yerine dokuz bin T L olacak.